Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ne alayım arkadaşlar? Arkadaşlar Piper aldım. Allah! Tamam.
Saat.
Küstüm.
Sen beni.
Bana ne? Sen ben ne yaptın? Sen ben ne yaptın abla? Ben bilmem. Tamam. Ben de hesaplaşmaya aç.
He, hesaplaşma mı? Tamam. Rahatsız etmeyin mi tabii. Ama ben mi getireyim? Her şey oldum.
Atma lan! Hadi abla! Çık gel, çık gel. Üç kere.
Yanlışlıkla çıktım. Profile tıklayacaktım. Valla profil.
Hmm.
Valla profile tıklayacaktım.
Oynamıyorum.
Ya reddet, tamam sen katıl lütfen.
Küstüm ben.
Ne oldu biliyor musun?
Arkadaşlar videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri de açarım, çok edersiniz. Arkadaşlar bildirimleri açarsanız ilk onu size atma fırsatınızı alırsınız arkadaşlar. Buradan bildirimleri açtığınızda telefon, bilgisayar hangi şeyde oynarsanız oynayın, bir şey yapın ama bildirim geri bildirimleri açarsınız.
Abi bak. Biri en yakın. Abi bir şey söyleyebilir miyim? Biri en yakın atıcı, diğeri en uzak atıcı. Farkında mısın?
Hayır. En yakın atıcı o değil ki.
Yok.
En yakından olur ama menzile bebeğe göre daha fazla. Öldüm.
Tamam gitmeyecektim. Ne olsun lütfen beni affet lütfen.
Affetmiyorum abla. Öldün. Şurada deri var. Ama yanlış hamle yaptığın için kızıyorum.
Zaten dalıyorum. Kendime de dalıyorum da.
Dalma, deri var. Öldün.
Yok ki.
Ne? Kalmış buradaki. Onu...
Merak etme ablam. Üçüncülük de bize yakışır.
Hayır. İkincilik. Üçüncülük asla yakışmaz. Hiçbir insana.
Niye atıyorsun?
Bum bum. Öldüreyim.
Bakarım seni öldüremedim. Bakarım.
Ellerim bilmiyor ki, ben biliyorum.
Siz kapışın, biz burada siz
Ne? Hiç.
kazan.
Abla. Hayır bizi kesmeyin, bizi kesmeyin. Aman ne şaka şaka. Aman ne.
Seni keseceğim. Kesemeyeceğim biliyorum. Gerçeği söylemek.
Ama iki, bir. Nasıl? Beni de ama. Bak.
Bir kez.
Tok, tok. Tek yapamazsın deseydim birinci oldum. Ama çift yedek. Ve bir kupa pepper. Evet arkadaşlar arkadaşlar. Ba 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 ba.
Ay hatırladım da şey haritası çok kötüydü.
Bu.
Hayır.
Hangisi?
Bir kez oynamıştık ya.
Ha orada bu abi hep sıkışıyor. Hep sıkışıyor.
Kutu falan yok diye adam öldürmekti. Bir de can giden çok daha kötü.
Hayır yan gitmiyor.
Hayır bir tane bir tane de var ya can. Sıkmadan sık sık.
Ha hayır o oyundan kalktı o hep.
Kalktı mı?
Kaç yıl önce kalktı lan?
Vallahi.
Ha.
<laughs> Haberim yok.
Ya ablam o map hiç güzel değil. Kutu yok lan. İnsan adamı öldüreceğim.
Ama can gitmiyor. Yine iyi pusarız.
Ama ortaya gidersen çok feci sıkışıyorsun.
Ay burada çok kötü. <laughs> Bir gaz için herkes kendine veda ediyor. Feta. Ay ben de sen bunu yapıyormuştum ama.
Abla o tiki kes.
Kesemeyeceğim. Çünkü Leon gelecek.
Ee, Leon mu var? Tamam ben Leon'dan ne yapayım ya? Alırım.
Orada var ama onu sakın al.
Aldım.
Niye aldın? Tamam almadın. Leon!
Aa,
Ben dedim.
Yüzüne atsana!
Nasıl alayım? Alma diyorsun, alıyorum bir kez de. Bak alıyorum.
Anne bize gelme, bize gelme. Ya ne yaptın ama oradan kaçsana. Ya ama oradan kaçmadı senin yüzünden.
Orada alt geçiş mi vardı?
Ay kardeş şöyle kaçırmıyor.
Abla sana bir şey diyeceğim. Benim heyecan pozitifim var.
Ha hayır atma.
Beni terk ettin. Küstüm, beni terk etmişsin.
Şimdi sıra. Ya ne yapıyorsun?
Ne?
Ne reddediyorsun?
Ben reddetmedim ki.
Ya reddetme.
Ben reddetmedim ki.
Lan bak ben senin oyuncunun takım.
Bak.
Bir ben davet edeyim.
Hadi kabul et.
Ben de yok o.
Hoppa. Tüh.
Sonunda. Burası hoş. Nasıl ayrıldık? Lan ben senin yüzünden maça. Ahmet'im Ahmet benimle maça girmiş.
Fuck. <laughs> Ben de son topucu. Sen de anca bebek hesaplaşmaya gir. Burada kral var, o da savaş topu.
Ama ben eksi yedim.
Kaç?
Beş.
Kaç?
Beş.
Tamam, ben sana öyle bir ceza vereceğim ki abla. Beş ne ya?
İşte insanlık problem.
Hadi göster.
Şu an yiyeceğim. Ama
Yersen kızarım ha. Çok pis. Çünkü o kupaya kal.
vallahi eksi yiyeceğim.
Döverim seni.
Yemedim bir şey yok.
Yedin.
Yedim tamam.
Kaç yedin?
Beş. Ve beşe düzelteceğim. Beş olarak. Hadi bakalım en çok kim kupa alacak? Oyunu başlattım.
Altı sekiz.
Lan.
Hmm.
Çocuktaki şansa bak. Ama içinde tutun. Ya ben dondum, ben dondum. Ya ben dondum.
O kupaya geri kastıracağım ben sana.
Ben dondum, dondum, oynamıyorum.
Ha benim umurumda değil ki.
Eyvah.
Eksi yersen çok pis kızarım bu sefer.
Yok, eksi falan yemem.
Ay ya! Abla doğruyu söyle, kaç yedin?
Dört.
Abla eksi desin. Eksi dedim ama.
Eksi bir nasıl eksi?
Beş ile dördü çıkart.
Hayır, ben dördü sadece sayıyorum. Ben şimdi başla dedim.
Ama eksi beş dedin.
Onu saymadım.
Say.
Neden? Ben onu başla dediğimde başladım.
Ya bana ne ya abla ya? Ben kaz abin kazı sendin paşak.
Sen beni neden abim oluyorsun?
Ya oyna diyorum. Ben kazıyorum sen yiyorsun.
Bana, ama ben artı, artı alıyorum.
Ya ne ne? Eksi beşin eksi dört yedin. Eksi eksi altı yemişsindir.
Yo.
Birinci olmak zorundasın. Şu an dövüşüyor.
Ya o yükleri al! O yükleri al!
Gene mi kupa düştün?
Hayır, şu anda kim oluyor? Oh, yedi yüz.
Ama o maç birinci olmak zorundasın. Ben artıda sekiz yedim.
Ya onu, onu öldürün.
Eksi bir de beş yedim.
O, o, o cani.
Ben şu an eksi üçteyim. Hayır, artı üçteyim. Artı üçteyim ben. Artı üç.
Yes, kaç, kaç. Kaçsana geriye.
Senin takım arkadaşı Zeki.
Benim takım arkadaşım aptalın teki. Bunu öğren.
<laughs> Niye? Niye abla?
Oh!
Artı kaç?
Şu an durumum artı bir.
Nasıl ya? Kaçıncı oldun?
Heh.
Kaçıncı oldun?
İki.
Artı yedide eksidesin.
Hayır.
Eksi birdesin.
Artı, hayır. Artı bir değil. Artı sekiz aldım.
Sen?
Be, beş eksi dört.
Ama eksi dokuz dedim.
Doğru. Eksi bir değil. Ama eğer bir...
O eksi bir düzeltmek zorundasın. Yoksa kızarım sana.
Sen artı, artı mısın eksi misin?
Artı üç.
Ben eksi bir.
Abi bizim biraz satıcı yalnız.
Bizimkiler
Hayır abi, kendi kalesine gol attı.
bizimkiler çok rahat oynuyor.
Caklar ya. Aa, tuttum tuttum bas.
Bas kızı aşkım bas kızı diyerek.
Şuradan bir trick shot atayım mı? Takamam ki. Aa! Aa! Öyle patlattın be! Bir de orada yatıyor. Ben de şurada A F K sanarsın. Ay, come on.
Yüklerimizi almak.
Bebe. Come on, come on, come on.
Oha bu.
Come on. Şu Primo'dan korkuyorum. Adam manyak ya. Manyak.
Alın.
Lan lan tuttu. Oha, hacker. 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 Lan hacker adam ya. Ya ya. Ya abi bizimle sattı ya.
Ya benimkiler de sattı.
Arkadaşlar videolara like atıp kanala abone olun. Bildirimleri de açmayı çok özlersiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.